Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Mısırlı mevkidaşı Şükri ile Ankara'da görüştü. Çavuşoğlu iki ülkenin karşılıklı büyükelçi ataması ile ilgili temsil düzeyinin büyükelçi seviyesine yükseltilmesi hususunda somut adımlar da atıyoruz. Cumhurbaşkanları düzeyinde bir zirvenin gerçekleştirilmesi planı var dedi.
11 yıl sonra ilk ziyaret gerçekleşti. Mısır Dışişleri Bakanı Türkiye'ye geldi. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu, çalışma ziyareti amacıyla Ankara'da bulunan Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükri ile bir araya geldi.
Temsil düzeyinin büyükelçi seviyesine yükseltilmesi hususunda somut adımlar da atıyoruz. Önümüzdeki süreçte tabii Cumhurbaşkanları düzeyinde bir zirvenin gerçekleştirilmesi planı da var.
Çavuşoğlu, Libya konusunda Mısır'la daha yakın işbirliği içinde olacağız dedi.
Bundan sonra Libya konusunda daha yakın işbirliği içinde çalışacağız. Bugünkü görüşmemizde aslında temelde görüşlerimizin çok ayrı olmadığını, bazı yöntemler konusunda farklı düşünebildiğimizi fakat bir yol haritası üzerinde çalışarak daha yakın işbirliği içinde olmamız gerektiğini inanıyoruz.
Çavuşoğlu, Mısırlı mevkidaşıyla Suriye konusunda da hemfikir olduklarını söyledi.
Suriye'deki kalıcı barış ve istikrar hepimiz için önemli. Bunun için de ciddi adımların atılması lazım. Bu konuda hemfikiriz.
Bakan Çavuşoğlu, terörle mücadele konusunda Fransa'ya sert tepki gösterdi.
PKK Avrupa Birliği terör listesinde, yani terör örgütü olarak tanınmıştır. Yine Fransa'da da terör örgütüdür. Ama maalesef Fransa'da senatörler, milletvekilleri bu teröristlerle, eli kanlı terör örgütünün temsilcileriyle bir araya geliyorlar, ödül veriyorlar. Bu da işte terörle mücadeledeki iki yüzlülüğün en güzel örneğidir.
Dışişleri Bakanı Çavuşoğlu, Mısır Dışişleri Bakanı Sami Şükri ile basın toplantısının ardından Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'u kullanarak resmi konuttaki iftara gitti.
Türkiye'nin yerli otomobili TOGG tanıtım çalışmaları kapsamında Hatay'ın İskenderun ilçesinde ve Trabzon'da vatandaşların beğenisine sunuldu. TOGG'a ilgi büyüktü.
Türkiye'nin yerli otomobili TOGG'un tanıtım çalışmaları sürüyor. Tanıtım kapsamında Hatay'ın İskenderun ilçesinde vatandaşların beğenisine sunuldu. Yerli otomobil TOGG yoğun ilgi gördü. İskenderun Belediyesi'nin girişimiyle tanıtım için ilçeye getirilen TOGG T10X modeli bir alışveriş merkezinin önünde sergilendi. Elektrikli modeli olan aracı görme şansı bulan vatandaşlar aracı yakından inceledi.
İskenderun Belediye Başkanı Fatih Tosyalı da araca bindi, incelemelerde bulundu.
TOGG İskenderunlu hemşehrilerimizin tanıtımı için burada. Ben inanıyorum ki sektörde en güzel şekilde yerini alacak. Ülkemizin ve memleketimizin büyük bir kazanımı olacak. Ülkemize ve memleketimize hayırlı olsun diyorum.
Yerli otomobil TOGG'a Trabzon'da da ilgi büyüktü. TOGG'un kırmızı SUV modeli Meydan Parkı'nda sergilendi. Alanı dolduran vatandaşlar aracı inceleyerek fotoğraf ve videolar çekti.
Çok beğendik. Televizyonda göründüğünden daha güzel.
Bu Türkiye için bir gurur aslında düşünmek gerekirse.
Ulaştırma ve Altyapı Bakanı Adil Karaismailoğlu da milletvekili adayı olduğu Trabzon sokaklarında TOGG marka makam aracını kullandı.
Dünyanın en teknoloji ve akıllı cihazı olarak Trabzon sokaklarında dolaşıyoruz. Trabzon'a, Türkiye'de artık bunlar yakışır.